Aragaz.
Geç yatıp erken kalkan program.
Aragaz. This is Metro F M.
Pascal.
Yes bro.
İşte o an geldi Pascal.
Hangi an?
O duyguların tosardığı, o romantizmin çotanak diye alnımızın çatından koyduğu an geldi.
Eyvah. Şiir mi okuyacağım?
Evet Pascal.
Sen mi yazdın?
Bizzatihi ben Deniz.
Abi keşke yazmasaydım.
Lan sus! Allah Allah, Kim Kardashian'la Kanye West evleniyormuştu. Bu haberi okuyunca bana bir ilham geldi. Bir duygu dolması taşması kenardan duygu sızdırdım.
Eyvah, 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 eyvah.
Oturayım yazayım dedim ya. Okuyorum.
E, okumadım.
O zaman romantik bir fon müziği ver bana Fatih. Ver canım, ver, ver, ver.
İşte verdim. İşte verdim.
ver. Aa! Kim? Yanıyor içim. Hem de ne biçim. Kim? Ben gecelerin yargıcı, Pascal'da gezici tim. Kim? Bırakma bizi yetim. Düğün davetiyeni az önce aldık. Yazık getiren postacıya da daldık. on üç elli yazıyor Versay Nikah Sarayı. Biz önden takalım dedik Pascal'la. Beklemeyelim nikahtaki sırayı. Kim Kardashian? Bu kardeşlerine dayan. Kanye denilen haybeci üzecek seni, buna uyan. Ben beyaz atımla, Pascal siyah kobrayla geliyor. Dayan. Kanye alamaz sana penye. Son kez uğra bana, ben pişireyim sen ye. Oturma sakın o nikah masasına. Kanye basar nikahı, biz düşeriz tasasına. Bu sene küme düşer İspanya'da Osasuna. Pascal'ın fazlası var. Baksana sen şu tosuna. Kim? Kim? Biz dururken Kanye kim ya? Peynir gibi kızı aldı el alemin Kanye'si. Okusun da bilelim neymiş o p***in künyesi. Bomba kızım o herif. Minnacıktır fünyesi. Seni mutlu edemez. Yetmez onun bünyesi. Rica etsek, yalvarsak o nişanı atar mısın? Pascal buradan uzatsa e, sen oradan tutar mısın? Yani elini nikahta ayağına değil de kafasına basar mısın? Sana ayrılık görünüyor kim? Baktırdığım son falda ben damada oduncu küreği takarım, senin takın Pascal'da. Uzun olur gemilerin direği, eh, sıra bana gelince ben indireceğim küreği. Pascal kıyamam dedi. Nidem bu yufka yüreği. Belalım oy.
Aa.
Nasıl buldun Pascal?
Abi. Kim Kardashian'dan var ya, tiksindim ya.
Ya sen bu duyguları anlayamıyorsun playboy çocuk ya.
Ya git.